Değil mi?
Abi bir saniye sana bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Hoh der misin bir hoh?
Hoh.
Leş gibi alkolü kokuyorsun. Mesai saati içinde. İnanılmaz.
<laughs> Biraz sinirimi bozma, gel şuraya.
Buldun mu eczane?
Bana eczane vardı içeride ya.
Abi sen
Onun amına koyacağım. Buradan kar maskeli biri geçti mi?
Yok.
Ha, tamam o zaman.
Evrim sen geç tabi.
Evet, sıradaki kim? Sıradakini gönderin efendim.
Geliyor geliyor. Evrim.
Kendi mi açtı şarkıyı? Güzel.
Olabilir. Yaratıcı. Artı bir puan.
Hadi Evrim kazansın ya. Evrim kazansın ya.
Hoş geldin hayatım. İsim neydi?
Hoş buldum. Benim Evrim.
Ha, fazladan bir puan.
Ayakkabılar Rihanna'nın mı?
Aa, ben mezuniyete gidiyorum ama benim moralim çok bozuk.
Niye hayatım?
Çünkü benim babamın fabrikası yok.
Ata hala emin misin?
Benim bütün arkadaşlarımın babasının dondurma fabrikası var.
Yukarıdakilerden hangisinin var?
Hepsinin babasının dondurma fabrikası var.
Ben alırım sana.
Dönelim mi? Dönelim mi? Dönelim mi?
Dur dur dur, ayakta duramıyorum.
Dönelim mi? Dön dön dön. Dön abi.
Ne yapıyoruz?
Kimseyi arkada bırakmak yok bizde. Gel. Bizim şeyimiz
Dur dur, gidiyorum ben, kalkamıyorum, ayağa kalkamıyorum.
Dönün abi. Kimseyi kenarda bırakmıyoruz.
Ayağa kalkamıyorum lan, ben de ayağa kalkamıyorum.
Ulan.
Ha siktir.
Aman Polislere gidiyorsunuz şu an.
Hayır, hayır.
Abi çok kötü bir şey geldi başıma.
Oldu.
Bekle, geliyorum oğlum.
Geliyorum abi.
Gel.
Hayır.
Yapma. Gel bir şekilde dön arkana bir.
Döneyim.
Hayır yapma.
Emin misin?
Tamam döndüm.
Okey misin abi? Bak
Evet okey. Aha.
Yapma demiştim, amına koydum.
Ananı sikeyim.
Kendisi istedi, ben bir şey diyemem ki şimdi. Gel götüreyim seni abi. Bir şey yok, bir şey yok.
Adam bayıldı ama.
Bunu yapmayın abi. <laughs> İyi misin Ayşen abi?
Erşan abi.
Sarımsak bak bakayım arkada ne var. Sen bir ata abinle kalsana sen bir. Sen bir ata abinle kal. Sen bir ata abinle kal. Git bakayım ata Sarımsak.
Allah.
Ata sarımsak.
Kızım bir siktir git şuradan ya. Siktir git ya.
Yok bir şey anne uyuyor uyuyor. Uyuyor anne uyuyor. Yok bir şey.
Uyumadı. Gel kızım. Abi bırakın ya. Yan kesici dolu ya. Bu ne ya? Gel. Gel. Allah Allah. Rahat bırakın ya. Özgür bir ülke. Gel ya.
Aman yarabbim.
Burada çarparsak öldük bu arada.
Allah kahretsin.
Durmuyor. Burası çok sıkıntılı motor için.
Bayım ölmedim. Mimito yerinde. Popiko yerinde. Tamam hadi gidelim.
Gerçekten çok sıkıntı burası motor için. Şurada bir şey deneyeceğim. Oldu oldu. Oldu oldu. Oy. Yani kötü giden bir senaryonun en iyi şeyiyle sonlandırdık.
Olmadı. Ben diyorum ki şimdi Şakir yapsın abi.
Yapsın, okey.
Okey, Şakir yapsın.
Şakir yapıyor.
He.
Neyi ben yapıyorum?
Bankayı.
Paletoyu.
Abi aramıza kalsın, ben abdest almayı biliyorum bak, ben full cenabetim yıllardır. Vallahi bak şaka.
Aynı durum bende de var oğlum, sıkıntı yok.
Sen kafanı yorma kardeşim, sen yaparsın.
Tamam evet sen yap kanka.
Ya
Oğlum yap, dinle beni.
Yap, dinle, Allah Allah, yaparsın diyorsak yaparsın.
Oğlum sen yaparsın, sen kral çocuk.
Ben Mabile.
Murat abi.
Şşt, baban.
Ne yapıyorsun abi?
Cici kuş, cici kuş, baban.
Kes lan kancık.
10.500 falan deniyor.
Müebbet yazın kurtulalım madem.
Arkadaşlar kişi başı 8000 dolar 40 dakika yazıyoruz.
Aa, nereye kaçtı acaba? Bak teaserlamak istemiyorum seni.
Yoldan geçen sizsiniz.
Çok uzun sürüyor bak.
Hayır yoldan, evet yoldan paralel atladık, evet doğru. Tamam gördüm sizleri, sizin yanınızda.
Evde salıyor musun hala, bir daha bak.
Kontrol edeceğim. Termalin yüklenmesini bekliyorum.
Ah!
Şu filolara doğru coverlı bir şekilde geçelim.
Murat bize doğru gel. O sırada hızlı hızlı.
Ben sana koca bulacağım. Hem canım benim. Güzelim yavrum.
Bana mı?
Sana değil. Aptal sen küçüksün be.
Aptal canım.
Kızım kudur diye.
Aptal canım.
Sana koca bulacağım.
Ay kaçma sarımsak.
Aptal canım.
Hayır sen aptal değilsin sarımsak.
Tamam aptal gel. Aptal gel kızım aptal gel. Aptal gel. Gel aptal gel. Gel kızım aptal.
Abi çok iyiler, kafayı yiyeceğim. Kız ne oluyor?
Görüyor musun? Sakat işte kaya kaya bile bilemiyor.
Çocuk çünkü teyze.
Sür kızım sür oyna.
Kim, ben mi? Ha.
Ha evet.
Betty beni hiç yakalayamadı bu arada. Vay.
Bir de of ya, birisi tespit gibi tespit yapmış. Sana da eğlence çıktı ha diye.